Yusuf. Sol veya sağ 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 sağ. Önümüzde şey var Yusuf. Dur şöyle önümüz kendimizi gösterelim. Devam et. Yusuf sol. Sol Yusuf, öleceğiz. Önümüzde şu var. Tamam, kurtulduk kurtulduk kurtulduk.
Güzel manevra falan.
Benim bir elimde kamera var. Ben yüzde elli etki edebiliyorum sana. Devam. Aa, telefonumdan bir titreşme geldi ama umurumda bile değil. Yoksa dur. Tamam, çok güzel. Geçiyorsun. Şunu dojla. Dojla dojla hop. Öndekiler. Şu öndeki Hintlileri takip et hacı. Şu an çok tehlikeli bir yerdeyiz. Ka- Şuna vurabiliriz. Dikkat et.
Aslında şu aradan geçmemiz gerekiyor ama neyse hadi.
Lastiği dojla, lastiği dojla. Lastik çok sıkıntı.
Lastik görmüyorum. Aa.
Dojladık. Sağ vur, sağ vur, sağ vur, sağ vur. Çok iyi. Şimdi bunu benim bir şekilde sabitlemem lazım ki kendimizi çekelim ve ben de sana kürek çekme konusunda sana yardımcı olabileyim.
Karşıdan gelenlerle kaza yapmayalım daha.
Ha dur. Kızlar geliyor önden. Kendilerine şey kiralamışlar. Kürekçi kiralamışlar. İleride yüzmüşler herhalde onlar. Ah, kollarım yanıyor. Şu an çok mal bir aktivite yaptığımız için dün yandığımık ve bunun üstüne bir daha böyle bir saçmalık yaptık. Oğlum insanlar niye kendine kürekçi kiralıyor lan Yusuf?
Uğraşmak istemiyor.
Nasıl uğraşma? Asıl eğlencesi burada oğlum. Yoksa ben niye buraya geleyim ki? Beni oraya gö- ulaşım şey mi oğlum? Ben buraya gitmek zorunda değilim ki.
Haklısın. Ben de aynı kafadayım.
Sağ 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 şu odaya çarpacağız. Çok kötü şeyler olabilir. Oo oğlum benim kürekçim daha iyi lan. Yusuf.
Ha.
Ben kürek çekmeyi bıraktım bırakalı sen bayağı iyi yönettin.
Diyorsun.
Yusuf sağ vur. Alabora olduk. Eyvah, alabora olduk Yusuf. Dur şimdi. Ama bu biraz benim suçum çünkü şu bacaklarımın arasına sıkıştırdım.
Şu an kaptana ihtiyacım var kendime.
İnşallah iyi, iyi çekiyordur kamera. Şuradan ittiriyorum. Şuradan da ittiriyorum.
Gemiye çıkmak ister misin?
Çıkabilir miyiz?
Ha?
Birazcık dinlenelim.
İkimiz birden çıkabilir miyiz bilmiyorum. Şey sana yük bitmesin. Sen çık bir döneriz en kötü ne bileyim.
Dur. Beni oraya yanaştırman lazım o zaman. Allah. Dur dur dur. Dur bekle Yusuf. Ama bir dakika, gemiyi bağlamadık oğlum. Sen neye güvenip iniyorsun şu an?
Ama gitmez ne olacak?
Bir, bir dakika, bağlayabileceğimiz bir şey lazım. Ben bu gemiyi bağlamadan salmam yani. Dur bekle.
Aa.
Yusuf gidiyor. Aa. Dur şurada dur. Ucunda tutma yeri var. İp var ucunda. Aha, ipini buldum. İpi nereye bağlayabiliriz?
Şuraya bir şey atacağım. At.
Ne?
Ne kadar uzuyor ki o? Çok uzamıyor.
Çok uzamıyor. Kısacık bir şey.
Ben şuraya at diyecektim de.
İşte o çok kısa işte. Sadece senin gemici bağlarından atamayız bunu. Onun için fazla kısa bir ip. Bir de biz bu üstüne çıktığımız yerin sağlam bir yapı olduğundan nasıl emin olduk hacı? Ya çökerse şu an ne yapacağız?
Aynen ben düşündüm onu da. Sen bir keşfet bakalım. Ya da istiyorsan ben daha ağır olarak ben keşfedeyim. Düşersem gelmez.
Hacı neyi keşfediyoruz? Şu an üstündeyiz zaten. Neyi, nasıl keşfedeceğiz da?
Ne bileyim belki oraları zayıftır falan.
Bilseydik böyle bir yer olduğunu şey alırdık lan. Yiyecek bir şeyler alır, burada piknik yapardık. Ne diyorsun? seven eleven Toast plus Zinga.
Fena giderdi.
Güzel ya. Millet. Buradan şimdi şuradan devam edeceğiz. Bizim Hintleri de dodge'ladık. Şimdi asıl büyük challenge geliyor Yusuf. Aha, balıklar falan görüyorum suyun içinde şu ileride. İnşallah kamerada görüyordur.
Nedir asıl büyük challenge?
Şurası dar bir geçit var hacı şurada. Ve ka- karşıdan gelen insanlar var.
Ölüm geçidi mi?
Yok, ölüm geçidi kadar değil de yani. O kadar da dar değil hacı.
Ölüm vadisi nerede kalıyordu?
Yusuf hadi beni bu adada bıraktın gittin orada stuck kaldın sonra ya.
İnanılmaz.
Olamaz ya.
Ben şuradan bir tur atıp seni alıp geliyorum.
Hacı oradan bir tur falan atma. Direkt geri geri gel.
Dur.
Elinde kürek var. İttirsene kendini odundan.
Yapıyorum olmuyor zaten. Bug'a girdi kürek.
Hacı o olacak işte şu an.
Dur bakayım, ortaya oturmam lazım. Şu an birileri geliyor. Ben bir tur atıp geliyorum.
Hacı bir tur niye atıyorsun?
Onları bloklamamak için.
Ol. Seni arkadan vursunlar, sana şey yapsınlar. Yardımcı olsunlar. Yerel bir eleman var, hadi sana yardım etsin o. Bundan sonra sana ön koltuğu emanet etmiyorum. Ön taraf bura.
Dur dur, dönemeyeceğiz.
İttir bizi. Güzel. Güzel güzel. Oradan ittirdin. Bu hareketi beğendim Yusuf.
Evet, burası çok kötü oldu ya, dur.
Dur şuradan çıkana kadar ben sana yardımcı olacağım.
Oh. Tamam.
Ben yaslandım arkama hacı. Senin beni götürmeni izliyorum.
Hayır. Tamam.
Güzel kurtardın. Güzel lan lan lan.
Nereden gidiyor?
Eyvah. Bir şeyler oluyordu.
Nereden gidiyor?
Ben sağ taraftan gitme taraftarıyım.
Kolay rotayı seçtim ya.
Hacı o, o tarafta hiçbir şey çıkmıyorsa U, U dönmemiz gerekiyor. O da çok sıkıntı.
Trafik soldan gidiyor. Sola gitme ya. Hayır. Sağdan git. Çok çok çok.
Yusuf en yanlış rotayı her seferinde seçebiliyorsun. Şuradan ittiriyorum yani bizi.
<laughs> Dur dur.
İttir ittir, öne ittir, öne ittir.
O, o, tam oradan içinden daha kötü.
Şu kız tek başına stuck kalmış.
Onu bir tutar
Devam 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 devam.
Dur şu an fena çarpıyor.
Anakonda. İttir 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 hop.
Geçsinler dur.
Hacı biz aradan yılanlarız, geçeriz şuradan Yusuf ya.
Diyorsun bakarsan.
Burası Tayland tarafı Yusuf. Beklemek diye bir şey yok. Aradan geçip gidiyorsun. Olay budur yani.
Hadi öyle bir şey yok Fuat falan.
Geç hacı, geç geç geç. Bir şey yok. Hacı burada çok müşkül bir durumun içinde kaldık. Bak şöyle.
Sorry.
Güzel güzel Yusuf, çok iyi yılanladık burayı. Devam. Devam devam devam. Yusuf kaptan sendeyiz.
Hadi biz ne yapacağız burada Fuat?
Bizi alabora etmeden çıkar kenara.
I don't know. We don't know.
Kürek çarp.
We didn't see it.
Güzel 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 hareket. Yasaklı hareketler de yapıyorsun. Oduna tutup çekinmek yasak normalde hacı.
Hadi.
Dur ben bizi geriye doğru iteceğim. Geriye doğru iteceğim şuradan. İtiyorum ki bizi geriye doğru.
Yes yes.
Yeah, okay. Thank you.
Hello, brother.
Hello, did you swim?
Yes, it's good.
It's good?
Yeah.
Okay.
I go another place here.
That, that place? Okay. See you there. Bu elemanlar az önce gelen geçen bütün kızlara yapışıyordu. <laughs> Herkese düz yüzden şey, did you, do you need help diyordu yani. Dümdüz giden insan. <laughs> Yusuf şu an yılanlamaya başladım.
Nerelerdeyiz oğlum? Tropik ormanların derinliklerindeyiz şu an.
Oğlum. Hacı Amazon ormanları. Buradan bir Colt anakonda çıkarsa ne yapacağız?
Birimiz ısırılırsa diğeri zehri emiyor acı, sonra o bayılıyor.
Aynen. Sırayla. Zehir nötrlenene kadar.
Şuraya bak ya.
İttir ittir. Çarpacağız. Oğlum milimetrik saniyelerle arabalı olmaktan kurtuluyoruz bir saattir. Oğlum.
Buraya dönemeyeceğim. Sağdan gitmem lazım.
Şurada yüzüyor herkes. Bura mı yüzme yeri oğlum?
Timsah mı Fuat?
Ha?
Timsah mı acaba? Değilmiş.
Timsah fosili falan olabilir. Oğlum çok yanlış bir yol seçtim Yusuf. Burası mal gibi.
Hiç sıkıntı yok.
Dur bekle. Benim sana burada destek olmam gerekecek. Yasaklı hareketler. Şuradan çektim bizi. Hop tamam. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Sapladık geçtik.
Burası yüzme yer acı.
Yüzme yerine geldik. Burada insanlar keyif çatıyor hacı. Hacı a, bu ha. Tamam. Dur dur dur. Şu ileri ileri sağ sağ sağ. Şunun üstünden bir dakika, bunun üstüne geçemiyoruz mu? Bu Haliç zinciri mi nedir buradaki? Haliç zinciri gibi takıldık hacı buraya. Bu tarafa geçemiyoruz mu?
<laughs> Yapmamız gereken şeyi biliyorsun.
Ne?
Şuraya çıkıp karadan yönetmemiz lazım şu an.
Gemileri karadan yürütmemiz lazım. Başka çaremiz yok. Hacı Türk aklı devreye girdi şu an ya. Tek çare.
O zaman dur bekle Yusuf, Yusuf, Yusuf. Bekle, yanaştır beni.
Hı.
Fatih Sultan Mehmet plan iki yani. Şu an onu yapacağız. Bekle. Fatih Sultan Mehmet'in bile aklına gelmeyen bir şey yapacağım şu an. Yanaştır bizi oraya. Ezan okunuyor.
Aziz Allah.
Aziz Allah.
Çok gerek kalmayabilir ya öyle atraksiyonlara.
Dur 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 dur. Oğlum ya.
Şimdi yeni bozdum ama Fatih.
Hacı ya. Fatih Sultan Mehmet plan ikiyi bozdun. Vatan haini.
We go left.
<laughs> Az önce çok yılan bir anlaşma yaptık karşıdakilerle. Sen sola ben sola diye. O Allah. Yusuf ne yapıyorsun? Bizi sola götürmüyor. Bizi alavara etmeye götürüyorsun.
Sen rahatta kal kardeşim.
Tamam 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 tamam. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Yusuf bizi yılan yerlere götürdün ha. Oğlum bura çok iyi bir aktivite lan Yusuf. E, ve hayatımda ödediğim en iyi dört yüz baht olabilir ha bu. Gerçi Yusuf'un daha iyi dört yüz bahtları vardır. Ona bir şey diyemem de.
Emin değilim ya. Sanki senin de vardır Fuat.
Hacı. <laughs>
O zaman bu sefer bu aradan mı gidelim Fuat?
O ince aradan. Bu sefer farklı bir rota.
Çıkabilir miyiz oradan?
Geçeriz.
Emin misin bak?
Yeteri kadar erkek sen geçeriz Yusuf.
Deneyeceğim bakalım. Erkekliğe bitecek mi bilmiyorum.
Eyvahlar olsun. Acam, Daran Acemoğlu dar koridor.
Ah!
Uf.
Neler oluyor Fuat?
Has, hayır ya.
Hayır hayır. Ben bu kadar kolay pes etmedim. Pes etmem.
Pes etmek bu kadar kolay olmamalı Yusuf. Ben elimle sana destek oluyorum. Kürek takılmasın, kürek takılmasın. Küreklere dikkat. Çok iyi geçtin. Çok iyisin.
O kadar iyi değildi ama oldu sanki.
Çok iyi, çok iyi.
Gidiyoruz.
Çok ustaca geçtik. Oğlum senin eski denizcilik şeyleri kalmış tortuları ya diplerde.
Bu geçiş biliyorsun. O geçişi yapmış ilk iki insan biz olabiliriz Fuat. Nasıl hissediyorsun?
Aynen. Kimsenin oradan geçmeye cesareti olacağını zannetmiyorum şu an.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Tamam, burada bir yere göl sağ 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 sağda gölgelik var. Orada, orada yüzeriz.
Dur biraz yavaşlayalım.
Of oğlum bu fren halis miydi? Hacı sen fren yapmayı nereden öğrendin?
Kapıyoruz sanki ya. Yavaştan kapıyoruz ya.
Hacı o freni yapmayı nereden öğrendin? Bana onu söyle. Normal bir fren değildi o yani. Sen bizi sakladığın bir geçmişin mi var? Millet müzik falan açmış lan. Şurada bir aç.
ถึงแล้ว เอาลงน้ำ โดดเลย โดดเลย คนไม่เยอะวันนี้น้ำใสน่าเล่นน่ะ จอดจอดจอด
Yusuf yüzeceğim mi yüzmeyeceğim mi ona göre.
Sanki bu gemiyi bir tur alabora atmam gerekiyor yani, ne diyorsun?
Ya da ben gemiye oturayım sen yüz.
Senin orada keşif yapman lazım.
Nerede?
Şurada falan.
Acı oraya gitmem bir de sıkıntı elimde kamerayla ya. Ama deneyebilirim.
Kamerayı ver bana, ben sana fırlatırım sonra.
Yusuf geçtim. Hamağa yatacağım ben. Yattım hacı ama Yusuf. Burada yemek yeme yeri mi var lan? Ne bu? Bak burada oturmalık, sallamalık şey de var lan. Bayağı sağlam. Aletin şarjı da hızlı bitiyor. Burada durduralım o zaman. Aa, bak şurada balıklar da yüzüyor. Burada videoyu durduralım, devam ederiz. Yusuf çıkmışsın.